Yeniden iyi akşamlar, hoş geldiniz İstinye Ganyan T V'ye. dokuz koşudan oluşan İstanbul programını konuşacağız. Tam bize yayına girerken e, Süper Lig'de Galatasaray Ankaragücü deplasmanında dört bir kazandı ve Süper Lig'de iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun şampiyonu oldu. Son iki haftaya <clears throat> şampiyon olarak e, girecek artık. Derbiye pazar günü şampiyon olarak çıkacak. Tebrik ediyoruz tabii e, bugünkü galibiyeti Galatasaray şampiyonluk getirdi. E, tabii Fenerbahçe'de ikinci ligde kalacak mı kalmayacak mı belli değil. E, şu anda yetmiş dört yetmiş yedi puanda. E, Pazar günü Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Beşiktaş Kasımpaşa ile oynayacak. Son hafta Beşiktaş'ta Kon-, e, Konyaspor'la oynuyor evinde. Beşiktaş iki maçını kazanır. Galatasaray'da e, Fenerbahçe'yi mağlup ederse ikili avarajda Beşiktaş önde olduğu için ikinci Beşiktaş olabilir. E, ikincilik ihtimali halen devam ediyor. E, altta düğüm çözülmedi. İstanbulspor evinde Adana Demirspor'a, Giresun'da evinde Trabzonspor'a mağlup olunca e, yerlerinden çıkamadılar. E, orada kaldılar. Ümraniye'den sonra e, kim veda edecek lige? Henüz tam netleşmedi. E, Sivas çok önemli bir üç puan aldı. Konyaspor'u bir sıfır mağlup etti. kırk puana geldi. Psikolojik olarak bir puana daha ihtiyacı var. Son e, bir maçı var bu arada e, Sivasspor'un Kayserispor'la evinde oynayacak. Bir puan yetiyor e, ligde kalmak için. E, Sivasspor'a diyelim. Antalyaspor e, bir üç puan olacağı için, olacağı için haftaya o da Süper Lig'de kaldı. E, e, diğer tarafta Ankaragücü otuz dokuzda kaldı ve iki maçtan iki puan almak zorunda. Deplasmanda Kayserispor, evinde Adana Demirspor'la oynayacak Ankaragücü. Dediğim gibi altta Giresun ve İstanbulspor'un da e, üç puanı hallerine yazıldı şimdiden. Giresun ve İstanbulspor'un Hatayspor ve Gaziantep maçlarından dolayı bunun altını çizelim. E, ve son haftada bakalım neler olacak. Giresunspor e, iki maçı var. İstanbulspor'un bir maçı üç puan hanesine yazıldı. Son maçı Ümraniyespor'la olacak İstanbulspor'un. kırk bir puana gelebilir ve bu ligde kalmasına da yetebilir tabii. E, Giresun'un ne yapacağı bu arada çok önemli. Çok kritik bir iki hafta, iki maç onları bekliyor. Onun altını çizelim. Tebrik ederim Galatasaray'a bir kez daha Süper Lig şampiyonluğu için. İstanbul koşullarını değerlendirmek üzere hemen Muzaffer'e iyi akşamlar diyelim. Muzaffer hoş geldin.
İyi akşamlar Zadik abi, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, böyle bir giriş yaptık. Galatasaray'ın şampiyonluğu e, ilan oldu az önce. üç puan geldi Ankara deplasmanında.
Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim Galatasaray camiasında dostlarımızı kutlayalım.
Hayırlı olsun. Evet.
Nasıl bir İstanbul olacak e, seninle konuşacağız. dokuz koşu var İstanbul'da. Zaman zaman enteresan sürprizler de yaşanıyor. Mesela dün hani ilk altılı ne verir hiçbir şey vermez derken yüz yirmi bin lira ikramiye verdi. Enteresan bir rakam çıktı. İkinci altıda İkinci altıda yirmi bin lira verdi.
Evet Zadik abi, maalesef.
Hiç belli olmuyor. Bir şartlı koşular var. Hepsini değerlendireceğiz e, Muzaffer'le birlikte. Mesajlarınızı da bekliyoruz. Beğeni lütfen ihmal etmeyin. Bizim için çok değerli. Tamamen ücretsiz. Katıldan da bize destek olabilirsiniz. Didim'den selamlar Ertuğrul Bey'den. Her şey gönlünüzce olsun güzel insanlar. Lütfen e, beğeni yapalım demiş. Teşekkür ediyoruz Ertuğrul Bey'e bu güzel uyarısı için. Orhan Bey, herkese iyi akşamlar. Yazdığınız ganyan olur inşallah demiş. Bol şanslar demiş. Nazar boncuklarıyla beraber. Ve Ahu Hanım yirmi üçüncü kez şampiyon Galatasaray tebrik ediyor. Yürekten kutluyor. Biz de te- tebrik ediyoruz Galatasaray'ı gel, e, bu akşam önemli bir e, zafer gerçekten.
Tebrik ediyorum.
Derbi öncesinde gayet rahat bir şekilde şampiyon çıkacak. Orhan Bey de Galatasaray
Ben bir Beşiktaşlı olarak tebrik ediyorum Galatasaraylıları.
gayet centilmence e, Muzaffer de tebriğini sundu. Orhan Bey de Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutluyor. Biz de kutluyoruz Orhan Bey Galatasaray'ın şampiyonluğunu. Hayırlı akşamlar. Cenk Bey'den hoş geldiniz demiş. Teşekkür ediyoruz. Ve Muzaffer dokuz koşu var. Bu iki altılı ganyan demek. Birinci altılı ganyan bir şartlı koşuyla başlıyor. Üç yaş Arap tayları bin iki yüz sentetikte yarış yaşamlarına başlayacaklar. on bir tay var. İlk kez start alacaklar. Kim ya da kimler hazır senin gözünde?
Öncelikle e, önceki haftalarda olduğu gibi salı akşamı yine birlikteyiz. Çarşamba İstanbul koşularını değerlendireceğiz.
Evet.
E, temennim programı takip eden ya da tekrarını izleyen İstinye Ganyan T V abonelerine faydalı olan bir yayın olması. Tabii ki herkesin bir oyun tarzı var, kurgu tarzı var. Fakat bazen e, bir at her şeyi değiştirebiliyor. Bunun ço- çoğu zaman yaşı, yaşıyoruz. E, benim amacım yarışsever dostların kurgularına destek olmak. E, belki burada duyup, e, bir at duyup kuponuna işaretleyip bizden faydalanması, e, tutturmasını sebep oluruz. Şans ver, e, verdiğim e, bir atı yanında dinlendiği için e, kuponu yazar ve yazar, e, bir inşallah faydalı oluruz. Zadik abi.
Evet. Amacımız aynen bu şekilde. Senin de güzel tercihlerin geliyor salı akşamları. Ne dersin bu bir şartı da kim ya da kimler hazır?
Zadik abi bugün e, atımız Miralinda da koşuyor. Onu da söyleyeyim.
Hmm, bol şanslar.
Evet, e, ikinci ayakta koşacak. yedi numarayla start alacak Miralinda. Geçen e, koşuda jokeyimizin kendi inisiyatif kullandığı için e, sıkıntı yaşadı. Önlerde e, gitmesi gerekiyordu. Biraz fazla önlerde tuttu atı, zorladı. O arada e, nefessiz kaldı, çok önde kaldığı için. E, maalesef e, Nefes duvarına çarptığı için geri geldi. İnşallah bugün çok şanslı görüyorum.
İnşallah.
Ee, hazır, çok iyi, çok iyi hazırladık Miralinde'yi. Üstüne titriyoruz yani. Erdinç Aktaş olsun, e, Seyis başımız İsmail Ergüden olsun, Adnan abi olsun. E, titizlikle hazırladık atımızı. İnşallah bir sefer kazanmasını bekliyoruz. Onu da buradan belirteyim yarışsever dostlara. Öncelikle şart bir koşuyla başlayacağız burada.
Evet.
Notlarıma bir bakayım. Şart bir koşuda önceliğim üç numaralı Tay olacak. Ee, hazırlıklarında çok iyi gördüm Tay'ı. Bu Tay kazanabilir. İyi duyumlarım var bu Tay hakkında. Ee, dileyen bu Tay'ı tek atabilir. Ee, öncelikle üç numara diyorum. Sonrasında at yazmak isteyenler e, bir, yedi, dokuz ayakların hepsi düz bassın tayların. Yeni start alacaklar. İnşallah hayırlısı olur. Sağ salim bir yarış geçirirler. Önceliğim üç tek yazılabilir. Rakip bir, yedi, dokuz.
üç numaralı Tay daha hazır diyor e, Muzaffer. Kazanmaya yakın dedi. Tek adayım dedi. Rakip arayanlara da bir yedi dokuz sundu. Bir şartlı koşuda tüm taylara uzun soluklu güzel bir yarış yaşamı dileyelim. Ve ikinci koşuya gelelim. üç yaşlı İngilizler, dört şartlı dişiler bin iki yüz çime çıkacak. dokuz tay var ki sen zaten e, program girişinde de az önce bu koşuyla ilgili ufak bir giriş yapmıştın. Devamı nasıl gelecek bu koşuda? Muzaffer düştü mü acaba yayından? Tekrar <clears throat> Muzaffer'in gelmesini bekleyelim. İkinci koşu üç yaşlı İngilizlerin dört şartlı mücadelesi. Ee, birinci altılı ganyan birinci koşuda başlıyordu ki üç numaralı tayın en hazır tay olduğunu söyledi Muzaffer. Rakip de bir, yedi ve dokuz dedi. Ee, birinci koşuyu bu şekilde geçtik. Bir şartlı koşuyu. İkinci koşuda da e, kendi safkanlarından söz etti az önce. Miralinda'dan e, bu safkanın performansını, geçen neler olduğunu bize anlattı. Şimdi daha detayı da alacağız tabii. E, Miralinda özelinde diğer safkanların da belki tercihi olacak. E, Örümcek Muzaffer'den bağlandığında net bir şekilde e, öğreneceğiz tercihlerini. Evet, geldi Muzaffer. Duyabiliyor musun Muzaffer?
Evet abi internette biraz sorun oluyor sanırım. Kopma oldu.
Hı, tamam, tekrar geldin. İkinci koşu için söz sende.
İkinci koşu şartlı dört dişilere ait. Dediğim gibi burada atımız start alıyor. Miralinda yedi numara İşman Çizik'le start alacak. Atımıza güveniyoruz. Bugün için çok iyi hazırladık atımızı. bin iki yüz çimde kısa vade yedi kazanmıştık Miralinda'yla. Sevdiği mesafeye geliyor.
Önlerde iki üç gidip sonlarda kendi gücünü verirse Miralinda'nın kazanacağına inanıyoruz. E, Miralinda'yı kendi atımızı değerli yarış severlere banko olarak öneriyorum. Yanına rakip yazmıyorum.
Banko öneriyor. Güveniyor safkanına Miralinda. Ekipten de söz etti. Bol şanslar, ayakları düz bassın safkanın ve diğer safkanların. Üçüncü koşu on beşte e, iki yaşlı İngilizlerin dört şartlı mücadelesi. Mesafe bin yüz, beş tay var. yedi plasede bu koşuyla başlıyor.
Şartlı dörtte e, bin yüz bir kısa mesafeli koşuda e, Zadik abi önceliğim üç numaralı Prenses Diana Mehmet Kaya ile Mehmet Kaya bu safkanı tanıyor. İki kez bindi zaten. Önceliği ona veriyorum. Şapkan koşuyu kazanabilir. Ee, rakip noktasında iki tane sert rakibi var. Bunları yazmazsak olmaz. İsmail Çizik idaresinde iki numaralı Leon Rock, Leon Jack, e, bir numaralı Grey Lady. O da Halis Karataş'la start alıyor.
Evet.
O da son iki yarışını kazandı. Onu da yazalım. Burasını kapatmış oluruz zaten.
Evet. Üç safkanla burayı kapatırız diyor.
Azat olmasına rağmen biraz zor koşu.
Evet, azatlı ama beş safkanın üçünü yazdın yani. Demek zorlandığın bir koşu oldu.
Zor.
üç, üç numaralı safkan başta. Rakip iki ve bir dedi Muzaffer. Üçüncü koşuda. Dördüncü koşu üç yaşlı İngilizlerin on dört handikapı. Mesafe bin altı yüz ve on iki safkan var. Burada e, ikinci altılı ganyanla başlayacak. Cenk Bey'den hayırlı akşamlar, iyi yayınlar, hoş geldiniz demiş. Teşekkür ediyoruz. Var mı başka mesaj?
Zadik abi,
Yok. Bir, bir Nadir Bey mesajı var. Gaziantep'ten selamlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Gaziantep'e selamlar. İsmail Efe Akıncı e, uzak ara birinci diyor. Canlarım İstinye diyor. Teşekkürler. Ahmet Bey hayırlı akşamlar demiş. Evet, tekrar sana dönüyoruz. İkinci altılı ganyan başlıyor. Dördüncü koşuyla beraber.
Zadik abi bu koşu bana çok zor geldi. Yani e, program içerisinde çok zorlandım. O yüzden risk almayacağım bu koşu için. E, bir, birkaç gündür farkındasınız. İlk ayaktan sekiz at yazıyoruz. Son at geliyor. dokuz at yazıyoruz.
Evet.
Son at geliyor. Yatmak istemiyorum. Yerim de var. Müsait, kurgum da müsait. Ben burayı hepsi olarak değerlendiriyorum. Bütün safkanlara şans veriyorum. Çok zor bir koşu. En sürprizini bekleyelim derim burada. Burayı kapatalım.
Evet, Muzaffer diyor ki ilk ayakta enteresan işler oluyor. Zor safkanlar kazanıyor. Yani sürpriz safkanlar kazanıyor. Ee, işte bundan dolayı ben buradan gol yemek istemiyorum. Bütçem de kurgum da müsait. Hepsi hakkını kullanıyorum ve en sürprizi bekleyeceğim. Cuma olduğu gibi. Gerçekten Cuma günü e, en sonuncu safkan geldi neredeyse. Altılı Ganyan ilk ayağında İstanbul'da. E, bu böyle bir sürprizler olabiliyor. Bugün de gördük Kocaeli Kartepe'de yine çok sürpriz bir safkanla açılışı yaptı. Yine Adana'da da sürprizler geldi. Olabiliyor ve hepsi hakkını kullandı e, Muzaffer dördüncü koşuda ilk ayakta. Beşinci koşu dört yaş Arapların dört şartlı mücadelesi. Dişiler yine bin iki yüz çim. Burada da on tay var. on safkan var. Neler söylersin?
Zadik abi, ben bu koşuda e, tek hakkımı kullanacağım. Zor koşu aslında. Dişi, dişilere ait bir koşu ama e, Safkan burada tırnağın ucuna geldi. İlgilileri de Safkan'a çok güveniyorlar. Kazanmasını bekliyorlar. E, ben bugün için Turbo temsilcisi Adem Prensesi'ni yarışseverlere banko olarak öne- öneriyorum. Zor koşu ama bir numaradan çok iyi bir yarış bekliyorum. Ben kendime de tek yazacağım. Yarışseverlere de tek öneriyorum.
Evet, bu zorlu koşu görünüşte zorlu diyor. Dişiler var diyor. Her zaman zorludur dişilerin koşusu ama ben Aden Prensesi'ni beğendim dedi. Aden Perisi'ni beğendim dedi. Ve banko önerdi Cem Altun'la bir numaralı Aden Perisi'ni Örümcek Muzaffer. Altıncı koşuya geliyoruz. İsmet İnönü Grup iki, iki bin metre çimde altı safkan mücadele edecek. dört yukarı İngilizlerin mücadelesi ki bu koşu her zaman zorlu ve hep keyifli geçer. Birinci altılı Ganyan da sona eriyor. Ne dersin? Birinci altılı Ganyan son ayağı olan İsmet İnönü koşusunda.
Grup iki bu koşuda e, denk safkanlar var bana göre. Baktığın zaman e, e, Burgaz biraz sivriliyor ama ben biraz işinin zor olduğunu e, görüyorum. E, mesafe itibariyle bütün safkanlar mesafeye gidiyor, tutuyor. Formda safkanlar var bu koşuya gelecek. Biraz e, altı safkan var ama ben dört safkana şans vereceğim burada Zadik abi. Öncenin tabii ki bir numaralı Burgaz Vedat Abiş de start alacak. Çok iyi bir yarış yapacak zaten. Kalitesiyle belli. Sonlarda etkili ataklarıyla koşuyu lehine çevirmeye çalışacak. İki numaralı Vincitore geçen tek atmıştık. Bizi yanıltmadı. O gün için geldi. Çok iyi, yine çok iyi bir yarış bekliyorum. Formunda geliyor bu koşuya. Kocakaya ile yine bir güzel bir yarış yapacak. Uyum sağladığı jokey ile. Ee, Zala Bey geçen koşusunda ayağı kırıklığı uğrattı ama tabii Zala Bey'in e, mesafesi edildi. Şimdi kendi mesafesine çıkıyor. O da uzunu seven bir safkan. Zala Bey'i de Özcan Yıldırım'la yazıyorum ben. Üçüncü safkan olarak. Kendisinden de iyi bir yarış bekliyorum Zala Bey'in. Bu sefer zorlu anlar yaşatabilir.
Formunda geliyor. Son olarak da dört numaralı Geore Halis Karataş'la yazarsak zaten kapatmış oluruz. Rahat bir yarış seyredelim. Zaten bir bankomuz daha var. Uygun bütçeyle geldik buraya Zadik abi. dört at yeterli görüyorum.
Hı hı.
bir iki altı dört.
Evet, tabii ki bu <clears throat> koşuda Burgaz öne çıkan isim diyor Muzaffer ama işi kolay değil dedi. iki, altı ve dört numaralı safkanları da yanına yazalım dedi İsmet İnönü koşusunda. üç yaş İngilizlerin e, Cahit Aybek koşusu kısa vadede dokuz, iki bin sentlikte yapılacak. sekiz safkan start alacak. Atlan Bey iyi akşamlar Zadik Bey, iyi yayınlar. E, kardeşim Muzaffer'e de selamlar, bol şanslar dilerim demiş. Teşekkürler Atlan Bey.
Selam olsun Adnan abi. Teşekkür ederim Adnan Bey.
Evet, Cahit Aybek, e, Türkiye Jokey Kulübü Aslı üyesi. Kendisini alacağız yarın. iki bin sentlikte sekiz safkan start alıyor ki herhalde gözler sporcu ringde olacak, ne dersin?
Evet. Zadik abi bu koşuda benim bir bankom var. Kocakaya ile start alacak. Burada Rix alacağım. Ee, son yarışını şimdi hiç e, tabela yapmadı ama e, Safkan sentetiği seviyor. Bana göre de kazanacak çok iyi duyumlarım var. Onun için e, Kocakaya ile altı numaralı My Gravity'yi tek öneriyorum. Yarışsever dostlara. Tek atsınlar.
Evet, ilginç bir tercih geldi. Güzel duyumlar aldım diyorsun. My Private'ı
Evet, hiç korkmasınlar. Gönül rahatlığıyla tek atabilirler Safkan'ı. Ben kendisinden birincilik bekliyorum.
çok önemli bir Evet, çok önemli bir detay geldi. My Private bu koşuda banko geldi. Örümcek Muzaffer'den herhalde yarışseverler de notunu aldı. Bakalım nasıl bir mücadele olacak yarın. üç yaşlı Arapların diğer bir şartlı mücadelesi bin iki yüz sentetikte on iki tay var. İlk kez start alacak on iki tay. Bu taylar içerisinde kim ya da kimler hazır?
Zadik abi pişkinlik ve hazırlık olarak e, iki tay karşımıza çıkıyor burada. Öncelikle sekiz numaralı Payidar Kaya. Mehmet Kaya bu safkanın üstüne titriyor. Bu safkanı da alternatif tek olarak olabilir. Ee, çok iyi koşacak. Çok iyi yarış bekliyorum kendisinden. Birinci olabilir bu safkan. Birincilik gelebilir safkandan ilk koşusunda. Ee, net ciddi rakibi on numara Tomar olur. Gökhan Kocakaya'yla. Bu safkan da çok hazır. Turbo temsilcisi. Yani büyük, küçük, orta kuponlar e, bu iki safkanı yazabilir. Çok büyütmek isteyen iki e, sürpriz safkan da önereyim. E, altı numaralı King Rasim, e, yedi numaralı Le Patron. Bu safkan da Ankara'da hazırlıklarını sürdürüyor. İyi bir yarış gelecektir safkandan. Duyumlarım var.
Kendisinden iyi yarış bekleniyor. Onu da yazarsak e, sekiz alternatif tek olabilir. on ciddi rakibi, büyütmek isteyen, at yazmak isteyen altı ve yediyi değerlendirebilir.
<clears throat> Evet, bir şartlı mücadelede e, Muzaffer dedi ki sekiz numaralı safkan kazanmaya yakın dedi. Alternatif tekim dedi. Rakip de on numaralı safkan dedi. Bu iki safkan mücadelesini bekliyor. Muhtemelen bu iki tayın mücadelesinden bir birinci çıkacak dedi ama sürpriz arayanlara altı ve yedi numaralı tayları önerdi. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında. Ve kapanış dört yukarı Arapların on altı handikapı bin üç yüz şimdi olacak. Kalabalık bir katılım var. on altı safkan son koşuda birincilik mücadelesi yapacak. iki ve dört numaralı safkanlar son koşuya ekürü katılıyor. Son koşuda neler beklersin?
Program üzerinde baktığımız zaman bir zorlandığım koşu da bu Zadik abi. Ee, buraya da fazla at yazdım ben. beş tane ata değerlendireceğim. on altı safkan koşuyor, koşuyor ama zor koşu. Ben önceliğimi ekürlere vereceğim. Ee, hazırlıkları çok iyi. Ee, bu safkan kazanabilir. Onunla ilgili de duyumlarım var. Hedef yapmışlar safkanı. Bilgileri olsun yarışsever. Safkanla çok iyi bir yarış gelecektir. dört numara önceliğimiz olsun. Rakip noktasında on üç numaralı Darlama. Safkan da çok iyi. Hazırlıkları güzel. Çok iyi bir yarış gelecektir bundan da. üç numaralı Çakıl. Sonrasında dokuz numaralı Başaydın. Son olarak da Kılıç Mehmet yazarsak bu beş safkanla burayı geçebileceğimize inanıyorum ben. Son ayakta dört, on üç, üç, dokuz, on.
Evet. Son ay. Evet, Örümcek Muzaffer hem Altılı Ganyan için hem de sıralı beşli bahis için beş safkan önerdi bizlere. dört, on üç, üç, dokuz ve on şeklinde İstanbul altılısını noktaladı. Gerçekten güzel bir kurgu. E, bütçelerimize uygun. Zaten baştan da ifade etti Muzaffer. E, duyduğum, işittiğim, takip ettiğim safkanları en makul bütçeyle öneriyorum. Yarı severlere bir fayda olursa ne mutlu bana dedi. Umarım da öyle olacak yarın Muzaffer. Size de bol şans safkanınızda. Başarılar diliyorum. Tüm ekibe selamlar gönderiyoruz.
Teşekkür ederim Zadik abi.
Yarın Hipodrom'da görüşürüz.
Sağ olun. Yarın Miralinda'dan birincilik bekliyoruz İnşallah.
Yarın görüşürüz. Tamam. Bir kez daha Miralinda'dan iyi akşamlar, görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.
Evet, Elazığ sonrasında İstanbul'da da tercihlerimizi sunduk efendim. Ee, İstanbul'da güzel, bütçemize uygun bir kurgu geldi Örümcek Muzaffer'den. Umarız bu kurgu adresi teslim gider. Size de faydalı bir kurgu olur.
Ve e, İstanbul Elazığ'dan sonra da sona erdi. Bir kez daha ifade edelim. Süper Lig'de e, tabii iki hafta var sezonun tamamlanmasına. İki maç daha var ama e, şampiyon belli oldu. Galatasaray Ankaragücü deplasmanında dört bir kazandı ve iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunu şampiyon tamamladı. Artık ikinci kim olacak? Tabii Fenerbahçe avantajlı. E, fakat Galatasaray maçı, Galatasaray-Fenerbahçe maçından gelecek olan sonuç lig ikinciliğini etkileyebilir. Bunun altını e, çizelim. Süper Lig'e veda edecek son takım kim olacak? Ümraniyespor lige veda etmişti daha önceden. E, Giresun, İstanbulspor şu anda en e, ciddi adaylar. Bu iki e, takımdan birinin veda etme ihtimali daha yüksek gözüküyor ama yukarıda da bir Ankaragücü var. O da tam olarak rahatlayamadı. Onun da altını çizelim ama muhtemelen bir aksilik olmazsa İstanbulspor ya da Giresunspor'dan ikisinden biri Süper Lig'e veda eden son takım olacak. İki maçlar tamamlandıktan sonra diyelim. Tabii Süper Lig'e çıkacak olan son takım kim? Bu da e, merak bekle, bekleniyor. Üç takım kaldı ki e, zaten Pendikspor ligi üçüncü tamamlamıştı. Finalde rakibini bekliyor. Finalin adı e, kim olacak? Bodrumspor, Eyüpspor yarı finali var. E, bu maçın galibi finalde Pendikspor'la karşılaşacak ve Süper Lig'e çıkacak olan son takım da belli olacak. E, iki Karadeniz temsilcisi Samsunspor ve Çaykur Rizespor Süper Lig'e gelmişlerdi. Son takım da belli olacak bu eşleşmelerden sonra. E, onlara da başarılar dileyelim. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Merakla bekliyoruz. Evet, İstinye Ganyan T V'den iyi akşamlar dilerim sizlere. Bol şanslar hem Elazığ'da hem İstanbul'da. Yarın akşam görüşmek üzere. Hoşçakalınız.